Çok ayıplayan, çok eleştiren, çok söven, çok sızlayan olma. Borcuna sadık ol, sözünden dönme ve yerine getiremeyeceğin vaatlerde asla bulunma. Şeytan günahları güzel gösterir. Sabır ve namazda Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Öfkelenme, öfkeli insana şeytan istediği şeyi yaptırır. Dinlerin en iyisi doğruluk ve hoşgörüdür. Duygularımı dile getiren gözyaşlarım anlatır halimi. Bazı huylar kimi insanlarda erdem sayılırken kimisinde de rezillik sayılır. Her kap içinde ne varsa onu dışa sızdırır. Bilgisizlik ölüm, bilgi ise hayattır. En sağlam direniş kalbi temiz tutmaktır. Allah katında muhakkak olan din İslam'dır. Muhabbet sahibinin sevdiği karşısında ne bir amacı ne de iradesi vardır. İbadetlere neşeli olarak başla. Her şey O'dur, O'nunladır, Ondandır ve O'nadır. Akılla idare edilen bir sevgide hayır yoktur. Kendini başkasından özür dileyecek bir hale düşürme. Mal sevgisi büyük günahların en büyüğüdür. Küçük insanlar dengini, büyük insanlar kendini arar. Senin değerini bilmeyenin cehaletine aldırma. Hitap konuşanın değil, dinleyenin değerine göre ortaya çıkar. Allah'ım, maksadım sensin ve senin rızanda arzumdur. Eğer söz sahibiysen hak ile söyle. Hak ile hükmet, heva ve hevese uyma. Faydasız ilim, şifasız ilaca benzer. Güzel ilim, çalışma ile beraber olandır.
İhtiyacı olanların yardımına karşılık beklemeden koş. Gizli yapılan faydalı işler ihlasın en büyük göstergesidir. Sakın ola ki iki kişinin arasını bozma. Bu durum dini yıkar. Bilmediklerini bilenden öğren. Bildiklerini de bilmeyenlere öğret. Şimdi bomboş, ıpıssız olan bu topraklarda sevdiklerinin yasını tut. Bazen namazda veya oruçta bulamadığın feyzi bela ve mihnette bulursun. Sağlığını ve boş zamanlarını en kıymetli hazine olarak bil. Allah'ın razı olacağı işlerde ölçülü bir şekilde değerlendir. Vakit iki yokluk arasında var olan bir durumdur. Ben zamanın çocuğuyum, sahibi değilim. Zaman üzerinde bir hükmüm yoktur. Secde halindeyken duayı arttırmalısın. Çünkü Allah'a en yakın olduğun hal secde halidir. Allah'ın rahmeti, merhamet edenleri nerede olursa olsunlar takip eder, yerin kat kat altında bile olsalar onların arasına sızar. Mütevazı ol, kasılma. Allah yanında üstünlük takva iledir. Üç şeyden kork. Allah'tan, nefsinden, Allah'tan korkmayandan. Niyeti bozuk insanlar yılana benzer. Derisi değişir ama gerisi değişmez. Maddi hayata meyledenler için hayat deniz su içmeye benzer. İçtikçe susarlar, susadıkça içerler. Bilginin en iyisi amelle beraber olan, susmanın en güzeli ise bilgiden kaynaklanan susmadır. Varlığın kökeni harekettedir. İşte bu yüzden bu dünyada da ahirette de yolculuk hiç durmaz. Kendi sırrını saklamayan bir kimsenin başkasının sırlarını saklaması mümkün değildir. Gerçekten de kalbin içine yazılan iman asla yok olmaz. Abdest başlı başına bir ibadettir. Abdestli bulun. Sır tutmasını bil. Sırrın sorumluluğu çok önemlidir. Daima bilgili kişileri dinle. Bir işi bitirince yeni bir işe başla.
Her halinde iyi niyetli olmaya gayret et. İbadetin başı niyettir. Kim Allah'tan başkasına bakarsa bu bakışı onu Allah'tan uzaklaştırır. Artık benim düşmanım başkasıdır dememelidir. Aksine sen kendinin düşmanısın. Bilim ve sanat uyuşamadığı ülkeyi terk eder. İtimatta layık en büyük şey akıl ve iyi ahlaktır. Derdin devasızı iyinin kötüye muhtaç olmasıdır. Mazlumun hakkı zalimden, mahkumun hakkı hakimden alınır. Sinirler ruhtan yardımı beyin aracılığıyla alırlar. Beyin de ruhtan alacağını yürek yoluyla alır. Aşk engel tanımaz ve korkudan baskın çıkar. Bütün hastalıklar esasen yenilen ve içilen şeylerden ileri gelmektedir. Hiç kimse görmek istemeyen kadar kör değildir. Ne öğrendiysem secdede öğrendim. Çok gerekli olmadıkça ilaç kullanma. Aletlerin en faydalısı kalemdir. Bir şişe mürekkep, bir külçe altından hayırlıdır. Faziletler alışkanlık haline gelince saadet doğar. Ben erdemden başka zenginlik tanımıyorum. İnsan akıl nuruyla aydınlanmadıkça kendi nefsini göremez. Nefsine ve şehvetine düşkün, açgözlü, obur murdarın biridir. Karıdan ve karından başka bir şey bilmez. Onun gözünü yalnızca toprak doyurur. Doğa evreninde insandan daha yüksek ve daha yetkin bir basamak yoktur. İyiliğin şartı beştir. Tez olmalı, gizli olmalı, gözde büyütülmemeli, sürekli olmalı ve yerini bulmalı.
Az ye. Yedikten sonra hazım oluncaya kadar başka bir şey alma. Zira şifa yemeğin hazım olunmasındadır. İnsanın sağlığını bozan yemek üzerine yemek yemektir. Şifasız hastalık yoktur, irade eksikliğinden başka. Değersiz bitki yoktur, tanınmasından başka. Benim gönlümün kırılmaz sabrı, senin gönlünün yumuşamaz katılığı var. Şu halde sevgilim, aşk yolunda ikimiz de sert taşız. Oğulcağızım, yol ikidir. Biri aşağıdan yukarı çıkmak, diğeri de yukarıdan aşağı düşmektir. Biçimler duyularla değil, ancak akıl yoluyla kavranabilir. Dünya bir eğlence ve oyun yeri değildir. Ben öküzden korkarım. Çünkü onun silahı var ama aklı yok. İlim ve sanat ittifak görmediği ülkeyi terk eder. Bu dünya ile öte dünya iki kuma gibidir. Hangisinin gönlünü yaparsan diğerini gücendirmiş olursun. Çünkü kuşku duymayan kişi bakmaz, bakmayan görmez, görmeyen kör ve şaşkın kalır. Mutlak ve külli aşk dışında hiçbir aşk yoktur. Onun güzelliği bütün güzellikleri yok eder. Öğüt vermenin hiçbir yararı yoktu onlara. Hiçbir güzel söz onları etkileyemezdi. Hayatın genişliği uzunluğundan daha önemlidir. Cahil bir hekim, ölüm kampının yardımcısıdır. Gerçek bilgi iki esasa dayanmalıdır: akıl ve sezgi. Dünya, aklı olup dini olmayan adamlarla ve dini olup aklı olmayan insanlar olarak ayrılmıştır. Avam gördüğüne duyduğuna, havas her şeye inanır. Hassül havas ise inandıklarını yaşar.
Bildim ve anladım ki hiçbir şey bilinmemiş ve hiçbir şey anlaşılmamıştır. İnsanın ruhu kandil, bilim onun aydınlığı ve tanrısal bilgelikte kandilin yağı gibidir. Bu yanar ve ışık saçarsa o zaman sana diri denilir. Dünya harcını kendisi alan padişah benden daha mutlu ve hiçbir bey de benden bahtiyar değildir. Fakat siz bu zevki bilemezsiniz. Dünya hırsı peşinde olanların gözleri bunları seçemez. Onlar tek gözlüdür. Şunu bilmelisin ki kadınlar insanı avlar, kötülük çukuruna düşürürler. Onlarla düşüp kalkanlar esenlik bulamazlar. Bunlardan birine gönlünü kaptırırsan aklın çalışmaz, gözlerin görmez olur. Böyle bir harekette bulunmak bence akılsızlıktan başka bir şey değildir. Ona ulaşmak yine kendisiyle mümkündür. Bilen de o, bilinen de o, bilgi de odur. Gördüklerini kabul et, söylentileri bırak. Güneşi görenin zuhale ihtiyacı kalmaz. Eğer sen, senin her sevdiğini kabul eden ve her istediğini yapan bir kadına sahip olmak istiyorsan, buna olanak yoktur. Babasının terbiye edemediği kimseyi zaman terbiye eder. Bil ki mantık ilminde esas ispat etmektir. İnsan alışkanlıklarının çocuğudur. İnsan özü bakımından cahildir. Edindiği bilgiyle alim olur. İnsanı açlık öldürmez, alıştığı tokluk öldürür. Coğrafya kaderdir. Fazla tevazunun sonu vasat adamdan nasihat dinlemektir. Benim çırpınışlarım sevinçten değildir. Ele geçirilmiş kuş da çırpınır. Umursamazlığım da sevincimden değil, bazı olayları hatırlamamdandır. Her şeyi takdir eden Allah'tır ve ondan başka Rab yoktur.
Kimsenin iç alemine karışma. Kimseyi iç alemine karıştırma. Kimseye iç alemini açma. Gizli tut, yan ama tütme. İnsan beyni değirmen taşına benzer. İçine yeni bir şeyler atmazsanız kendi kendini öğütür. Zaman, bekleyince yavaşlar, gecikince hızlanır, üzülünce can yakar, mutlu olunca kısalır, acı çekince bitmek bilmez, sıkılınca uzar. Matematik insanın davranışlarını değiştirir, hatta insanı dürüst kılar. Savaş bir gerekliliktir. Merhamet, masum olduğu için her kalbe misafir olmaz. İlim bir kuyu, tartışma ise onun kovası gibidir. Her akıl, gücünün yetmediği ve idrak edemediği şeyleri inkar eder. Adaletsizlik medeniyeti mahveder. Mağluplar galipleri taklit ederler. Devletler de tıpkı insanlar gibi doğar, büyür, yaşlanır ve ölürler. Geçmişler geleceğe, suyun suya benzemesinden daha çok benzer. Nefis bir şeyi alışkanlık edinince artık o şey onun tabiatından olur. Nefsi bolluğa rağbet ettirirsen bolluk ister. Az kanaate alıştırırsan aza kanaat eder. Gayri memnunlar medeniyet kuramazlar. Halk yalnızca adaletle korunabilen kullardır. Bana ne oluyor ki beni yaratana kulluk etmiyorum? Düşünmek Müslümanlar tarafından terk edildi ve bu yüzden zelil bir hale düştüler. Türkler hayır ve hayratı seven, ecir ve sevap uman insanlardır. Dikkatle düşünen doğruyu batıldan ayırt eder.
Kadere teslimiyet göstermesem çatlayacak gibi olurum. Şimdiye kadar kaç güzel beni uykusuz bıraktı. Ama onun gülüşündeki ahenkten daha güzelini görmedim. Dinimizi parçalama pahasına dünyamızı onarma çabasını gösteririz. Ne var ki o zaman ne dinimiz kalır ne de yamalar vurduğumuz dünyamız. Alışkanlıklar insanın tabiatını alışageldiği şeyler istikametinde değiştirmektedir. Bu yüzden insan geldiği soyun değil, yaşadığı ortamın ve alışkanlıklarının çocuğudur. Nerelisin sorusu literatüre girmiş en ayrılıkçı, en bedbaht sorudur. Ha soran olursa ben dünyalıyım. İlme yasak koyanlar veya insanları yalanla meşgul edenler, aklın ve insanlığın en büyük düşmanlarıdır. Zulüm ve bozgunluk ile meşgul olanların sonlarının kötü olması, Allah'ın kulları için koymuş olduğu bir kanundur. İnsanlara kendi derecelerine göre muamelede bulunmakta adaletin bir parçasıdır. İnsanın tabiatında şehvet ve kötülüğe meyil arzusu daha kuvvetlidir. Bil ki bir gün bittiğinde kendisinde taşıdığı bütün imkan ve fırsatlarla birlikte biter. İnsanların başkalarının mükemmelliğini ve kendilerinden üstün olduklarını kabullenmeleri çok az görülecek bir durumdur. Peygamberler bile başkalarını yenmek için kendileri gibi düşünen yol arkadaşları bulmak zorundadır. Dağları bulundukları yerden başka bir yere nakletmek, gönülleri birleştirmekten daha kolaydır. Şehirlerin de bir ruhu vardır. Bir şehirde yaşayan insanlar zamanla yaşadığı şehrin ruhuyla karakteristik açıdan özdeşleşirler. Lekeden, kirden, pastan temizleyip arındıran sabun, elbise için neyse, zihin içinde geometri bilmek öyledir.
Körü körüne yaşatılan gelenekler, ölülerin yaşatıldığı anlamına gelmez. Yaşayanların ölü olduğu anlamına gelir. Beden öldükten sonra duyuların öldüğü ve nefsin yükselmesine mani olan perdelerin ortadan kalktığı kesin olarak bellidir. En fazla değer verdiğin dostun, sana kusurlarını haber veren ve bulunduğun makam dolayısıyla bundan çekingenlik ve korku göstermeyen kimse olmalıdır. Devlet, doğal olarak iktidardakileri zengin ve gösterişli yaşam sürmeye sürükler. İktidarda yaşam olanakları çoğalır. Yaşam koşulları değişir. Egemenlerin dağıttıkları ücret ve ödüllere ilişkin giderleri artar. Zamanla gelirler giderleri karşılayamaz olur. Cehalet, hastalıklı ve havası bozuk olan otluğa benzer. Cahil adam bu hastalık tesiriyle doğrusunu yalandan ayıramayarak rastgeleni toplar ve bunları eserinde nakleder. Fakat hakikatin kudretine kimse karşı koyamaz. Batılın şeytanları fikir ateşine tutulur. Senden yüz çevirene, senin de yüz çevirmen isabetlidir. İnsanların sana kapılarını kapadığını gördüğünde oradan ayrıl ki Allah sana başka kapı açsın.